Ben Doğu'nun Çukurova'sı olarak bilinen Iğdır'dan geliyorum. Çocukluğum çiftçilikle geçti, tarlada geçti. Ben çiftçi çocuğuyum. Çiftçilik yaptım. Çiftçinin halini en iyi anlayanlardan birisi benim.
Fuar çok kalabalık, çok insan var ama alıcı çok az. Yurt dışından tarım ve hayvancılık ürünleri getiren lobilerin, iş adamlarının lehine yapılan düzenlerle onlar zenginleşirken Türk köylüsü, Türk çiftçisi fakirleşti.
Çiftçilik yapmış, hala yapan, çiftçilik yapan, eken, biçen, bu sebeple de çiftçinin halini bilen aday benim.
İnşallah sizi en iyi yerlerde göreceğiz başkanım. Çok tekrar hoş geldiniz. Hayırlı işler arkadaşlar.
Tarım arazisine beton döküyor. Her gördükleri yere beton döküyor.
Ülkemde mülteci istemiyoruz. Ülkemde mülteci istemiyoruz.